Çok fena yaramaz benim Bulut'um. Bulut. Gel bakalım. Annesinin bulutu gel. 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 Annesinin bulutu gel bakalım. Yabani kızım benim gel. Gel. Oy benim yabani kızım işte bu. Benim yabani kızım bu. Gel. Gel. Aferin benim güzel kızım. Bulut. Bulut. Benim güzel bulutum. İşte benim yabani kızım bu. Canım. Canım bu aralar bir şey oldu Bulut'a. Çok sırnaşık bir çocuk oldu. Hı? Bu benim küçük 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 küçük. Oy benim bulutum. Oy benim bulutum. Mavi adam gel annesine kuzusu. <gasps> Adam adam benim oğlum var ya. Benim oğlum bir adam. Bulut kızıma bakalım. Gel. Gel. Eşek Bulut.